Yaşlı ananın beş oğluna mektubu. Köyümüz şehirden yüksek mi yüksek? Baban ihtiyarlıyor oğul, bilmem ne etsek. Söz dinlemiyor artık ahırdaki eşek. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Sizi dokuz ay on gün karnımda taşıdım. Beş oğul bir kızım için yaşadım. Şimdi halim kalmadı, gençliğimi boşadım. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Köyde bacalar eskisi gibi tütmüyor. Çorba dahi boğazımdan geçmiyor. Takatimiz kalmadı, işler bitmiyor. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Geçenlerde kasabadan köye doktor geldi. Sağlam kimse kalmadı, herkese ilaç verdi. Bana da kendini yorma, ansızın gidersin deyiverdi. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Eskiden köyümüzde yağız delikanlılar vardı. Al duvak içinde gelinler giderken ağlardı. Gençler köyü terk etti, şimdi ihtiyarlar kaldı. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Hani yalnız yaşayan komşumuz Ali amca vardı ya, o da rahmetli oldu. Cenazesi üç gün kaldı. Mezarını kazacak delikanlı bulunamadı. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Öğrenci yokluğundan artık okul da kapandı. İhtiyarlayınca babanın döküldü saçı sakalı. Benim de dizlerim tutmaz ağır işleri bakalı. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. İmam usandı, tayin yaptırıp gitti. Bir ezan sesi duyuyorduk, artık o da bitti. Hastalıklar çoğaldı, artık canımıza yetti. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul.
Analarda ciğer, evlatlarda merhamet olur. Gezen görür, yaşayan ölür, eden elbet bulur. Hayır duamızı alın, biz ölmeden ne olur? Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Sizin huzurunuzu kaçırmak istemem. Gelinlerimi severim, asla kin beslemem. Şimdi gelmezseniz cenazeme de istemem. Gelinlerden biri gelip hizmet etse oğul. Yaşlı anamızın yazmış olduğu mektuba evlatlarından gelen cevaplar. Birinci oğlu, ana şimdi Akdeniz sahillerindeyiz. Buralar çok güzel. Herkese tavsiye ederiz. Çocuklar diyor ki, ölürüz de asla köye gitmeyiz. Kusura bakma ana, çocuklar istemeden biz oraya gelemeyiz. İkinci oğlunun yazmış olduğu cevap. Ana, mektup yazmışsın bize boşu boşuna. Çünkü daha açarken gitmedi hanımın hoşuna. Sen idare et artık bu sene de yalnız başına. Kusura bakma, ben hanımı gönderemem ana. Üçüncü oğlunun yazmış olduğu cevap. Ana, gönderdiğin mektubu şimdi okudum hanıma. Dedi, bu devirde hizmet eden var mı Allah aşkına? Ne olur soğuk su katma bu yaştan sonra pişmiş aşıma. Kusura bakma ana, gönderemem hanımı ben sana asla. Dördüncü oğlundan gelen cevap. Ana darılma, vakit bulup da mektubunu okuyamadım. Şimdi okuyunca ne demek istediğini çok iyi anladım. Benim hanımdan başka çağıracak gelin mi bulamadın? Kusura bakma, gönderemem. Hanım oralara alışamaz ana. Beşinci oğlundan gelen cevap. Ana abim söyledi, hizmete bizim hanımı çağırmışsın. Olur mu öyle şey? Doğalgazdan sobalı eve nasıl alışsın? Bir de önceden başlamış günleri var. Onları yarım nasıl bıraksın? Kusura bakma ana, gönderemem. Bu sene bizimki kalsın.
Beş kardeş hanımlarıyla bir araya geldiler. Anamızın isteği yerinde, acil çözüm bulalım derler. Bizler ne yapacağız diye düşünürken aklı gelinler verdiler. Kusura bakma ana, sana hizmete ancak bacımızı uygun gördüler. Allah'ım bu kıssadan bizlere ders almayı nasip et. Annemiz babamız hayattayken onlara hizmet etmeyi nasip et. Onların hayır duasını almayı nasip et. Onların rızasını kazanmayı nasip et. Videolarımızın devamı için Mikail Koçak kanalımıza abone olmayı unutmayınız.